Hoş geldiniz.
İyi akşamlar Hülya Hanım.
Merhabalar, iyi akşamlar sizlere de.
Teşekkürler. Bu akşam Gelişim Kulübü, nasılsınız? İyisinizdir inşallah bu arada.
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz inşallah. Değişik bir dönemden geçiyoruz. Herkesin sağlıklı, iyi olmasını dilerim sizlerin de ailelerinizin de.
Teşekkürler. Bu akşam Gelişim Kulübü, Kültür Kulübü ve Fakültemizin Mezunlar Derneği ile düzenlediğimiz İstanbul'da İş ve Kültür etkinliğimizin ilk oturumunu dün gerçekleştirdik. Bugün de ikinci oturumunu sizlerle gerçekleştiriyoruz. Koç grubuna bağlı, Koç grubuna altında faaliyet gösteren Tanı Pazarlama CEO'su Hülya Hanım bizlerle bu akşam da yayınımıza katıldığınız için teşekkürler ederiz.
Tanı. Hı hı. Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Çok keyifli sizlerle burada olmak. <laughs>
İsterseniz yayınımız hakkında biraz arkadaşlarımızı da bilgilendirelim, sizi de bilgilendirelim.
Tamam.
Yayınımıza bizim hazırladığımız yaklaşık 4-5 soruyla başlıyoruz. Şu anda zaten yorumlar açık ama yorumları yayın sırasında kapayacağız. Daha sonra bizim sorularımız bittikten sonra gelen yorumlardan gelen sorulardan size ileteceğiz eğer ki vaktimiz olursa.
Tamamdır.
Böylelikle programlarımızı sonlandırmış olacağız. Eğer ki müsaadenizle şimdi ben yorumları kapayıp programa başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Teşekkürler.
Çok kısa istiyorsanız hani ben işlemde bahsederken refere edeceğim için tanıdan da özet geçebilirim arzu edersiniz başta.
Olur. O zaman bir yorumları kapayalım.
Tanıyorsa şirketlerimiz.
Siz başlayın isterseniz.
Tamamdır. Merhaba tekrar arkadaşlar. Ben Hülya, Tanı'da Koç Grup Topluluğu şirketlerinden Tanı'nın genel müdürü olarak görev yapıyorum. Tanı yaklaşık 17 yılı aşkın süredir CRM konularında hizmet sunan bir firma. Bizim şu andaki iş alanımızda 4 odaklandığımız konu var. Bunlardan bir tanesi butik CRM dediğimiz bizim. Aslında isminden de anlayacağınız üzere tamamen tailor-made diyeyim, yani terzi usulü firmaların kendi CRM ihtiyaçları neyse onlara ihtiyaçlarını A'dan Z'ye hizmet sunduğumuz bir konu bu. Sorularınızın içerisinde veri var. O yüzden bunun bir çıt içine gireceğim. Ne yapıyoruz bu CRM'de diye biraz size bilgi olarak da aktarmak istediğim için. Ne yapıyoruz? Biz aslında CRM dediğimizde müşteriyi çok iyi anlamamız gerekiyor. Onu her kanalda gerçekten iyi tanımamız gerekiyor ve doğru zamanda doğru aksiyonu, doğru deneyimi yaşatmayı hedefliyoruz. Bu noktada bunun için firmalara sunduğumuz hizmette tüm kanallarından gelen verileri müşteri temasları dahilinde topluyoruz. Veriyi topladıktan sonra verinin kalitesine bakıyoruz. Veriyi tekilleştiriyoruz ki Hülya'yı işte firmanın web sayfasında farklı gör, çağrı merkezinde farklı gör, mağazasına geldiğinde farklı gör gibi bir sorunu yaşamasın markalarımız. Öncelikle bu bir verinin hazırlanmasını sağlıyor bize. Arkasından oluşan veriyi analiz ediyoruz. Analiz ettiğimiz veriden anlamlar çıkartıyoruz.
İş zekası tarafında bunları raporlara, analizlere döktüğümüz sonuçları müşterilerimizin önüne açıyoruz. Tabii bu yetmiyor. Sonuçta çıkarttığınız içgörü bir aksiyona dönüştüğü noktada aslında bir değer yaratmaya başlıyor. Ya bir stratejide karşılığını bulması lazım veyahut da bir aksiyonda. Dolayısıyla da firmaların bu anlamda aksiyonlarını almalarını da temin ediyoruz ve bir döngü içerisinde bu dönüyor, CRM döngüsü içerisinde bütün kampanyalarını, operasyonlarını hayatlarına geçiriyoruz. Diğer bir konu bunların ürünleşmesi. Tabii ki buradaki yaptığımız işte ciddi bir CRM know-how'ı birikiyor. Biz de bu know-how'ı ürünleştirerek aslında daha geniş kitlelere, belki yurt dışına da hatta amaçlarımız arasında var, satacağımız ürünler üzerinde çalışıyoruz. Bu da kurum içi girişimlerimiz diye düşünebilirsiniz. Ve bir de bizim bugün pandemi döneminde de çok çok nihai tüketiciye de katma değer yarattığını, markalara da katma değer yarattığını düşündüğümüz bir de bir kurum içi girişimimiz, Chipin ürünümüz var. Chipin'i daha önce kullandınız mı bilmiyorum. Denemenizi tavsiye ederim ben nacizane. Sizlere de faydası olacak. İçerisinde faydaları da vardır. Ama nedir derseniz mobil ödeme uygulaması Chipin. Dolayısıyla mobil ödemeyi de siz aslında bakarsınız tamamen temassız, günümüz konjektüründe tamamen hijyen bir ödemeyi de sağlayabiliyorsunuz. Bir yandan da alışverişlerinizi yaptıkça size faydalar kazandırıyor.
Evet. Özellikle bugünlerde ödeme.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Evet.
Çünkü ana trendlerin içerisinde de göreceğimiz bir şey. İleride hani konuşuruz da üzerinde. Dolayısıyla ana trendlerde var mobil ödeme konusu, hijyen ödeme konusu, temassız ödeme konusu. Chipin de bu konuda bir alanı adresliyor diyebilirim. Bir dördüncü alanımız da topluluğumuzun Koç Topluluğu şirketiyiz. Koç Ailem programı var. Onun operasyonu ile ilgili ekiplerimizle görev yapıyoruz. Kısaca tanıyı böyle aktarmış olayım size.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. Kısaca tanımış olduk. O zaman ben ilk sorumla başlamak istiyorum.
Tabii ki lütfen.
Malum bir pandemi sürecindeyiz ve bu süreçte iş hayatınız ve genel olarak hayatınız nasıl şekillendi? İlk soruyu Evet.
İşten başlayayım. Şimdi arkadaşlar pandemi dönemi gerçekten bugüne kadar hiç deneyimlenmemiş yepyeni deneyimleri hepimizin hayatına getirdi.
Evet.
Bunu kişisel hayatlarımızda zaten birebir yaşıyoruz ama iş dünyasında da aynen öyle oldu. Şimdi normalde şirketlerin bu tip farklı, hiç beklemedikleri, normal akışın dışında olacak dönemlere dönük sürdürülebilirlik hazırlıkları olur. İşte senaryolar çalışırsınız. Böyle olduğu zaman bunu yapacağım, <laughs> böyle olduğu zaman şunu yapacağım diye hazırlıklarınız olur. Bu pandemi dönemi bunların biraz ötesinde etki yaptı diyebilirim size. Çünkü öngörülmeyen çok unsur var.
Evet.
Hani dünya çapında hiç yaşanmamış, hiç deneyimlenmemiş bir şeyi hep beraber, sizler de dahil, hep beraber toplumda yaşıyoruz, dünyaca yaşıyoruz. Çok şey öğreniyoruz, çok şey üzerinde düşünüyoruz belki şu süreçte. Böyle dönemlerde, yani daha önce deneyimlemediğimiz, ilk defa yaşadığımız dönemlerde birkaç unsur özellikle öne çıkıyor iş dünyasında, bir kurum açısından diye düşünüyorum. Bunlar ne? Biz bir ekibiz en nihayetinde. O süreci yaşarken ekip ruhunu koruyabiliyor olmamız çok önemli.
Diğer bir konu gerçekten önceliğim ne olacak? Nedir benim temel prensiplerim? Bunun adını çok iyi koymamız gerekiyor ki daha sonra alacağımız her bir karar ve aksiyonda buna göre yapmamız gerekiyor. Açık ve şeffaf iletişim de aynı şekilde çok çok önem kazanıyor. Sizler daha çok işletme tarafından katılıyorsunuz diye biliyorum.
Evet.
Bütün bu alanlar sizin aslında zaten bir kurumu yönetirken de ileride ya da içinde rol aldığınızda önemli olacak unsurlar. Ama bu tip dönemlerde özellikle çok çok daha önem kazanıyor. Biz de kendimiz, peki bizim ana prensibimiz nedir bu süreçte dediğimizde tanıda birinci önceliğimiz tabii ki sağlık oldu. Biz dedik ki çalışanımızın sağlığı, aynı zamanda müşterilerimizin sağlığı, bu birinci olmazsa olmazımızdır bu dönem içerisinde yönetirken dedik. Ve hemen peşine de tabii ki şirketimizin sürdürülebilirliğini koyduk. Burada da koşullar itibariyle gerek ekonomik koşullar gerek işin müşteriye düşmeden topun sağlanabilmesi koşullarını koyduk. Ve ondan sonra da aksiyonlarımıza başladık. Biz bir dijital odaklı şirketiz. Yani işimizin çok büyük bir kısmını dijital yapıyoruz. O yüzden pandeminin ilk günlerinde daha hemen bir dakika biz bunu evlerden yapabilir miyiz? Dolayısıyla uzaktan çalışmaya geçebilir miyiz? Denemeye başladık. Çünkü hiç o güne kadar açıkçası 100 kişi dışarıdan, evden tamamen <laughs> hiç ofiste kimse olmadan çalışmamıştık. Bizim için de bir yenilik oldu. Nasıl yaptık bunun geçişini? Bir anda 100 kişi geçmedik. Dedik ki kademe kademe geçelim. Bakalım nasıl etkisi oluyor. Sistemlerimizde bir kaldırmama sorunu olmadığından emin olalım. Çünkü müşterimize de hizmetlerimizi devam ettiriyoruz. Önce işte bir iki hafta böyle bir rotasyonlu diyeyim, adım adım geçtikten sonra bir iki hafta sonrasında da tamamen evlerden çalışır noktaya gelmiştik tanı olarak. Yani işimiz dijital tabanlı olduğu için tabii bizim açımızdan bu geçiş çok aşırı zorlayıcı olmadı.
Kolaylık sağlar.
Hani aksaklıklar olmuştur başta ama arkadaşlarımızla konuşmalardan da duyduğum hani geldiğimiz noktada bir sıkıntı olmadan işlerimizi aynen devam ettiriyoruz.
Evet.
Şimdi buradaki geçiş yani dijital evden çalışmak demek, uzaktan çalışmak demek arkadaşlar aslında her şeyin bir anda dijital olması demek. Yani evet fiziksel olarak evinizdesiniz belki ama işle ilgili yaptığınız her şey dijital bir ortamın üzerinden dönüyor. Şimdi bunun bir takım etkileri var. Aa tamam işler yürüyebiliyor diyebilirsiniz ama bir yandan da normalde mesela biz ne yaparız? Ofislerimizde şöyle bir turlarız, birbirimizi görürüz. Yani işin bir insani boyutu var. Ekibinizi hissetmek var. Arkadaş beni hani ekip yönetici ilişkisini geçin, birbirimizi görmek, arkadaşça yüz yüze gelmek, sosyalleşmek var. Şimdi bunların hepsi bir anda tamamen bir dijital ortama taşınıyor. Dolayısıyla burada çok çok önemli olan konu, hani normalde de çok önemlidir ama katmerlenerek önemli olan konu iletişim. Bu süreçte bir yandan ekiplerinizin kaygılarını da görüyorsunuz. Hepimiz yani bireysel olarak da hele ilk başlarda bir sağlık konusu var. Ne kadar kontrol edilebileceği konusu, hani herkes ne yapacağı, nasıl davranacağını belli standartlarını henüz daha oturtamadığı dönemlerdeyiz bir ilk başlar. Buradaki kaygıları görüyorsunuz. Bir yandan evden çalışmaya geçtiğinizde çok büyük tamam bir adım atıyorsunuz ama küçük çocuğu olan arkadaşlarımız var. Şimdi onların hayatında ev bir anda hem okul, Hem evin kendisi hem iş ortamı gibi bir düzene geliyor.
Her şey.
Bunu bilmiyorum, küçük kardeşleriniz varsa çalışan anne babalarda hani olduğunda zaten evde yaşıyorsunuzdur, uzaktan çalışan veliler olduğu takdirde hiç kolay bir şey yaşamıyorlar. Çünkü bir anda toplantının ortasında şeyi duyuyorsunuz, anne bana su verir misin? İşte ne bileyim dersin şurasında şu oldu. Çok normal. Şimdi bunu nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz? Aslında hep birlikte karşılıklı saygıyla, sevgiyle, sorumlulukla birbirimize anlayışla geçiyoruz ve ben o anlamda çok şanslı görüyorum hani kendimi. Bütün ekibimiz bu anlayışla aslında birbirine yaklaşıyor. Bunu şöyle düşünün siz, sadece çocuklar olmayabilir. Hepimizin mesela evcil hayvanı olan arkadaşlarımız var. Orada toplantının ortasında bir hav hav sesi duyabilirsiniz ama normal karşılamak durumundayız ve birbirimize anlayışla da getiriyoruz. Dolayısıyla hani iletişim, yaklaşım, sosyal zekanın, duygusal zekanın öne çıkması gereken dönemler bunlar. Birbirimize karşı hepimizin. Biz de ne yaptık? İlk iletişim maksimum kıldık. İşte sürece ilişkin, şirkete ilişkin, yani gelişmelere ilişkin açıkçası çok şeffaf iletişimlerde bulunduk ve bulunuyoruz. Hani düzenli iletişim toplantılarımız var. Bu iletişim toplantılarının bir kısmı işle alakalı, bir kısmı sosyalleşme. Çünkü ona ihtiyacınız var. Yani birlikte olmayı, yaşamaya ihtiyaç var. Bu sosyalleşmelerin içerisinde neler yapıyoruz derseniz, işte mesela bir seferinde bir psikolog davet ettik. O bize anlattı, biz sorularımızı sorduk bu süreçle ilgili. İşte yurt dışında olan, eskiden tanıda çalışmış arkadaşlarımız var. Onlara bağlandık. Onların ülkelerinde bu nasıl yaşanıyor, bize ne deneyimler aktarırlar diye sohbetler ettik. Güzel sesli arkadaşlarımız var. Sazlı sözlü iletişimler kurduk diyebilirim. Dolayısıyla hissettirmek istediğim şey şu, hani o bütünlüğü, ruhu, takım ruhunu koruyabilmemiz bizim için çok önemli bu dönemde. Ekipçe bunu hep beraber yürütüyoruz diyebilirim. Çalışma saatlerimizi sadece uzaktan çalışmaya geçtik diyemiyorum. Mesela biliyorsunuz doğal olarak alınan önlemler var. Önlemlerden ötürü çocuklar dışarı çıkamıyordu. İşte çarşambaları öğleden sonra çıkıyor gibi konular var. O zaman ebeveynlere, yani bunların hepsi iş hayatını etkileyen unsurlar. Ebeveyn olan velilerimize o yaş grubunda dedik ki o saatlere size toplantı atmayacağız, çocuklarınızla çıkın. Çünkü başka türlü bir seçenekleri yok. Dolayısıyla böyle evin, işin, hani her şeyin iç içe geçtiği, birlikte yaşatılan bir dönemi birlikte deneyimliyoruz diyebilirim. Çok iletişim yapıyoruz. Bunu sadece tanıdım diyemeyem, topluluk açısından da, Koç topluluğu nezdinde de yapılan iletişimler ve iç iletişimler, bunlara da çok katkısını gördüğümüzü söylemem lazım. Şimdi bunların hepsini yapsanız bile hiçbiri hani şöyle gidip de yanında hani birebir onu arkadaşını hissetmek gibi olmuyor. Çünkü ortak toplantı yapıyorsunuz, sesinizi duyduğunuz arkadaş var, duymadığınız arkadaş var. Ben dedim ki bundan işte birkaç hafta önce dedim içim benim rahat etmiyor, ben sizi tek tek duymam <laughs> lazım. Hepsini tek tek arayıp sohbetler ediyorsunuz, hissetmek istiyorsunuz çünkü, özlüyorsunuz.
Doğru.
Dolayısıyla böyle bir dönemi geçiriyoruz ama şu ana kadar çok şükür keyifli, güzel bir dönem oldu. Yani içinde sancılarını iyi yönetebildiğimizi umut ediyorum. Yaşamama, genel yaşama dahilinde bakarsak sonuçta bizler de ailemle birlikte önlemler dahilinde tabii ki elimizden gelince tedbirli davranıyoruz. Evden çalışıyoruz. Oğlum benim de üniversite çağında. O da online eğitimlerini alıyor. Böyle bir sürecin içindeyiz hep beraber. Dolayısıyla evler hem ev, hem ofis, hem okul oldu dediğimiz bir dönem. Hepimiz birbirimizin evinde misafir olduğumuz bir dönemden geçiyoruz.
Evet. Teşekkürler cevabınız için.
Rica ediyorum.
Ben şimdi ikinci sorumu sormak istiyorum. Zaten ikinci soruya siz aslında detaylı bir cevap verdiniz.
Tabii.
Sorum şöyleydi. Tanı, veri ve bilginin yoğun olduğu bir şirket.
Doğru.
Evden çalışma sürecinde şirketiniz özelinde neler yaptınız diye soracaktım ki aslında detaylı bir cevap vermiş oldunuz.
Hı hı.
Fakat benim şöyle bir sorum var. Televizyonlarda da izlediğimiz kadarıyla konunun uzmanları salgın süreci bittikten sonra dahi evden çalışma şeklinin aslında kısmen de olsa bazı şirketler tarafından devam ettirileceğini söylüyor. Çünkü buna herkes alıştı deniliyor. Şu an uzmanlar öyle diyor. Sizin yorumlarınız neler bu konu hakkında? Evden çalışma süreci hakkında? Salgın sürecinden sonra.
Açık söylemek gerekirse bittikten sonra diyorsun değil mi? Şimdi açık söylemek gerekirse bizim uzak olmayacağımız bir konu olacak bu.
Evet.
İşin artı tarafına bakarsanız gerçekten trafik falan yok. Yani kalkıyorsunuz, hani trafikte çok ciddi bir zaman geçiyor İstanbul'da çalışanlar için özellikle. Öyle bir kaybınız yok. Bununla birlikte işte zaman zaman ofiste çalışırken hani güzelliklerinden bahsettik ama çok bölündüğünüz de olabilir. Yani bir şeye odaklandığınız anda bölünebiliyorsunuz. Ama evde bu bölünmeler daha azalabiliyor ve daha verimli sonuçlar alıyoruz, daha verimli çıktılar alıyoruz. Ben arkadaşlarımdan da açıkçası duydum, hani çalışanlarımızdan. Ama yanında zorlukları da var az önce bahsettiğim hani aileler açısından. Tabii normal döneme geçtiğinizde okullar açılmış, hani daha kolay bunun yönetilebileceği bir döneme geliyor. Ama bununla birlikte sadece aileler de değil, hani tek başına evinde oturan arkadaşlar var. O anlamda ofise gelmek, onların dışında yani hepimiz için birbirimizi görmek de değerli. Dolayısıyla biz çok muhtemelen şunu yapıyor olacağız. Evet, gündemimizde ve muhtemelen devam ettiriyor olacağız ama bir hibrit model. Yani birkaç günü belki evden, birkaç günü ofisten olan bir kısmi bir geçişle bunu kullanırız diye düşünüyoruz.
Kısmen.
Biz de devam ettiririz. Alıştık bir şekilde.
Bu arada şirket özelinde eğer ki anlatmak istediğiniz farklı örnekler varsa onları da tekrar dinleyebiliriz. Ben kesmiş gibi olmayayım.
Yok yok, hiç problem değil. Yani biz mümkün olduğunca hani şunu vurgulamak istedim ben orada, iletişime odaklanıyoruz. Yani mesela geçtiğimiz haftalarda Anneler Günü'nü yaşadık hep beraber. Anneler buluştuk online'da. Yani her türlü okazyonda sadece iş için değil, yani o çok önemli bizim için. Mesela iş için zaten toplantı gibi buluşuyorsunuz ama hani orada işi konuşuyorsunuz. İşte şunun analizi nasıl oldu, bunun çıktısı ne oldu gibi gibi, işte şu iş alanında ne yapacağız ama sosyalleşme de önemli bir ihtiyaç. Şirketle ilgili genel konuları paylaşmak da bir önemli konu. Dolayısıyla hani o iletişim altını çizeceğim konu, hani böyle bir dönemi yaşarken hepimiz için, bütün firmalar için.
Evet, çok doğru. Sıradaki soruya geçmek üzereyim. Bu süreci atlattığımızda iş hayatında ve dünyada neler değişecek? Yorumlarınız, öngörüleriniz neler?
Şimdi vallahi şöyle söyleyeyim.
Herkesin merak ettiği, herkesin farklı cevaplar verdiği.
Herkes tahminlerde bulunuyor burada nasıl bir şeyle sonuçlanacak bu süreç diye.
Evet.
Süreç biraz sürecek gibi de gözüküyor tabii, en azından bir vadede hani sönecek, azalıyor rakamlarımız ama hani bir zaman böyle temkinli, sosyal mesafeli gideceğiz gözüküyor. Yaşamları oldukça etkileyen bir süreç oldu. Şimdi bunun etkisi aslında bize, yani bireyler olarak, ben bu soruyu önce bireylerden alıp sonrasında da firmalara dönük paylaşımlarda bulunmak isterim. Bireyler olarak değerlerimiz üzerine düşündüğümüz, önceliklerimiz üzerine düşündüğümüz bir sürece soktu bu bizi. Tüketim alışkanlıklarımızı sorguladığımız bir sürece soktu bizi. Doğaya karşı düşündüren bir sürece soktu bizi. Şimdi burada hani tüketim tarafına bakarsak daha yalınlaştıracağım tüketimimi, daha sadeleştireceğim hayatımı diyen kesimde duyabiliyorsunuz. Bazen de ay bir çıkalım, ben işte oh rahatlayacağım diyen de duyabiliyorsunuz. Şimdi burada herkes kendi içinde birey olarak farklı bir şeyle bir görüyor ama yine de bir sorgulama, bir değerlere bakma, önceliklere bakma genel anlamda var diye görüyorum. Şimdi bunun çıktıktan sonra bu dönemden ne kadar yansıyacağı aslında ne kadar içselleştirdiğimizle ilintili. Yani bunu böyle bir genel geçer gibi mi yaşıyoruz, yoksa ya ben burada bir şeyler fark ettim, yani bunu hayata yansıtmam lazım diye mi yaşıyoruz kısmı arkadaşlar bundan sonraki değişiklikleri belirleyecek. Şimdi bu da her konuda olduğu gibi toplumun bir kısmı öyle olacak, bir kısmı öyle olacak. Ama önemli olan şey şu: belli bir segment oluşacak bu konuda daha duyarlı olan. Bu da iş dünyası açısından da etkilerini yaratacak. Mesela yani hiç alışverişe, tüketime falan gitmeyeyim. En basit neye sıkışmak? Birbirimize sarılmak. Yani çok doğal yaptığımız bir şey değil mi? Buradan çıktıktan <laughs> sonra bir kısmımız, özellikle de bu sosyal mesafeyi daha yoğun yaşamış olanlar.
Bu alışkanlık.
Bunu yani bittikten sonra, zaten bitmeden önce sosyal mesafeyi korumaya devam. Sıkışmıyoruz, sarılmıyoruz ama bitti diyelim. Ondan sonra da bir sürü zaman alacak bizim, ya el sıkışayım mı, sarılayım mı gibi. Şöyle bir durum yaşama ihtimali çok yüksek. Yani bir nevi psikolojik bir bariyer gibi görün bunu insanlar üzerinde psikolojik etkisi itibariyle. Kalabalıklardan uzak durmak, bir temkinli durmak, hani dokunmayayım, yaklaşmayayım, ya orası çok kalabalık gitmeyeyim. İşte bir etkinlik mesela, koşarak gideceğiniz bir etkinlik belki.
Kesinlikle.
Ama ya şimdi gitmesem mi? Şimdi bunları niye diyorum? Bu değişimler, hani neler değişecek dediğim için. Bize iş alanında da aslında farklı bir takım eğilimler, farklı alanlar, fırsatlar getirecek. Yani mesela ne getirebilecek? Bugün evden televizyonlar başında zaman geçiriyor değil mi?
Evet.
Tüketicilerin büyük kısmı.
Online eğlence tarafında hele ki bir de sanal gerçekliği falan katarsanız, işte konserlermiş, yani bir segment, herkes için demiyorum ama belli bir segment bunu kendisi daha büyük kalabalıklara girmeden sanal gerçekliğin içerisinde deneyimlemeyi isteyebilecek olabilir. Oyunlarda bu çok fazla oluyor biliyorsunuz. Hani diğer alanlarda da zenginleşme eğilimi olması muhtemel. Veyahut da gene bu kalabalıklara girmeme eğilimiyle araç sahibi olmayı tercih edebilecek tüketiciler normalde toplu taşımayı da belki tercih ediyordu ama araç, burada kastettiğim şey hiçbir lüks değil. Tamamen fonksiyonel, tamamen kendisine aynen izolasyon amaçlı, mümkünse ekonomik olarak bunu sağlayabiliyorsa ailesinin sağlığı, yani çünkü bir şeye gel, burada çok içgüdüsel bir yere, hani Maslow'un çok temelinde bir yerlere dokunan bir şeyden geçiyoruz aslında bir yerde de.
Sadece daha izole bir izole yap.
Dolayısıyla da bunu ben nasıl çözerim de ekonomik anlamda hiç lüks değil, araç sahipliğine eğilim gösterebilecek. Mesela telehealth diye bir konu var. Şu anda iyice ne biliyorsunuz, telesağlık mevzusu. Hastanelerde çok gidilemediği için özellikle öne çıkmaya başladı. Daha da çok öne çıkması bekleniyor. Yani siz gitmeden uzaktan doktorunuzla bir takım kullandığınız belki cihazlarla, belki mobil aplikasyonlarla bunların ölçümlenmesi, işte değerlerinizi, müşteri, tamamen hani daha dijital bir ortamın içerisinde doktor ilişkisinin sürmesi gibi konular var daha çok gündemimize gelebilecek. Şimdi tatil olgusu mesela çok severek, keyifle yaptığımız bir şeydir biliyorsunuz. Bu dönem bittikten sonra şu anda zaten belli kısıtlar var. Şu an için söylemiyorum. Yeni yeni açılacak belli kurallar dahilinde tatil ortamlarını kullanabileceğiz. Onun için demiyorum ama bittikten, hepsi bittikten sonra da belki bugüne kadar hiç aklımıza gelmeyen şeyleri yapıyor olacağız. Diyeceğiz ki daha sakin bir yerlere gidelim diyenler olabilecek ya da normal yere gidecek ama ya ben şu bavulun içine eskiden hiç atmayı düşünmezdik. Birkaç temizlik malzemesi atayım diyecek.
Doğru.
Çünkü o temizlik malzemesi de kendi odasını, yani tüketimi nasıl deneyimlediğimiz kısmına ilgili bir takım değişiklikler yaşatacak. Bir de ben dokunayım. Normalde hiç taşımıyorsun belki yanında gibi. Doğaya karşı duyarlılık, doğayla ilgili unsurlar öne çıkacak. Çünkü doğa bir nevi bize şunu dedi ya, bana bir rahat verseniz, bir nefes alsam nasıl coşacağımı görüyor musunuz dedi. Hepiniz izlemişsinizdir sosyal medyadan. Çok pardon. Dolayısıyla bu tip unsurlar aslında bizim gelecekte hayatımızda çok çok olacak. Bir başka bence çok büyük bir etken şu, biz hep araştırmalarda şunu görürüz, hani pazarlama tarafında yaptığımızda. Gençler daha çok hani satın alma tarafına değil de deneyimlemeye odaklıdırlar. Yani hayatı deneyimlemek, hayatı yaşamak, hayatta işte şuyum olsun buyu olsundan ziyade önce bir onu deneyimlemeye odaklıdır. Genç kitlelerde bunu görürüz. Fakat bence Covid'le, bu deneyimle birlikte aslında bu daha geniş bir yaş grubuna geldi. Bir dakika ya, yaşamak değerli, yani yaşadığım an değerli. Dolayısıyla hani evinde geçirdiği zaman aslında insanların bir daha geniş kitlelere, sadece gençlere de olan o akım büyüklere, daha genç yaşın üzerindekilere de yansıdı diye düşünüyorum. Tabii ki olmazsa olmaz bir konu dijitalleşme. Yani bunu her yerde zaten duyduğumuz, hepimizin gündeminde olan kurumlar olarak bir konuydu dijitalleşme. Ama bu süreçle birlikte ivme kazanacak. Kazandı ve kazanacak diyeyim. Hani zaten başladı bu süreç. Bu tip kriz dönemlerinde şöyle bir geçmişten de yapılan araştırmalarda görülen bir konu var. Yani siz bir trendi görüyorsunuz diyelim. Trendler bunu gösteriyor diyor. Ama o trend eğer bir de o yaşanan krizle ilintili dönemde, o değişim dönemiyle ilgili bir konuyu çözüm getiriyorsa burası sıçrama yaratıyor. Dolayısıyla sıçramalı bir şekilde dijitalleşmenin daha fazla alınacağını görüyor olacağız arkadaşlar. Bu ne demek? İşte ürün hizmetler zaten dijitalden alma eğilimimiz çok yüksek şu anda biliyorsunuz. İşte dijital kanallardan bu ürün ve hizmetlere erişirken hemen bunların bir adım sonrasında yine çok fazla sosyal medyada gördüğünüzü düşünüyorum ya da diğer kanallarda, araştırmalarda da işte mini robotlar var. Mesela marketten alınanı evinize mini bir robot bıdı bıdı getiriyor. Yani tamamen insansız bir konudan bahsediyoruz. İşte dronlarla ulaşımları zaten izlemişsinizdir. Dijital tarafta dijital araçlarla dağıtım yapılması konuları var. Ve öyle konular gidiyor ki market tamamen bir robotik bir şekilde size getirecek. Yani siz oradan seçeceksiniz ürünlerinizi gibi. İşte üretimde zaten robotik otomasyon biliyorsunuz öne çıkar. İşte IoT dediğimiz nesnelerin interneti, ileri analitik, bunların hepsi hız kazanacak ve biz bunları hani daha çok önümüzdeki günlerde hızlanmış görüyor olacağız. Ben 3D printin de açıkçası çok daha öne çıkacağını düşünüyorum. Zaten Covid döneminde oldukça çözüm sağlandı biliyorsunuz 3D printten. Hani tüketiciler olarak bunu daha çok hayatlarımıza da dahil edecek olabileceğimizi düşünüyorum. Burada hani vurgulamak istediğim önemli bir konu hem ülkemiz açısından, hani hepimiz için, siz gençler açısından da bu dijital dönüşüm sadece işin verimliliğini arttırmak için otomasyon mevzusu değil. Aslında içinde barındırdığı çok büyük bir fırsat ve belki sizler için de bu gözle bakarsanız büyük kazanımlar getirebileceğini düşündüğüm şey yeni iş modellerinin, yeni işlemin çıkması. Şu anda arkadaşlar az önce böyle biraz değindim ya, tüketici davranışları değişiyor, böyle temkinli olacak, şöyle olanlar olacak, böyle olanlar olacak dediğim herkes aslında bir müşteri segmenti. Biz de pazarlama tarafından <laughs> baktığım için ben. Ve bu değişen segmentler demek başka yeni ihtiyaçlar demek. Bugün pazarda karşılanmamış ihtiyaçlar olabilme fırsatı var. Dolayısıyla bizim ülkemiz açısından da, tabii tüm dünya buna bu gözle bakıyor ama bizim ülkemiz açısından da yeni iş geliştirme, yeni ürünler geliştirme, inovasyon tarafı içinde fırsatlar barındırdığını unutmayalım. İşte uzaktan çalışma, uzaktan öğrenme mesela. Çok sayıda bir anda türedi. İşte sanal asistanlar. Hani bugün zaten hayatlarımızda sanal asistanlar vardı, girmeye başlamıştı ama bunların burada özellikle de işte daha izole bir dünyaya özellikle koruma amaçlı gidildiği noktada çok daha fazla yer alacağının beklentisi var. Bunların hepsi fırsat.
Bir tane de fırsat bizden diyebilirim. Aslında biz de buna odaklanıyoruz ve inanıyoruz. İşte çipin ürünümüzü anlattım az önce. Mobil ödeme çok önemli trendlerden olarak sıçrayacağı beklenen trendlerden birisi bu. Çünkü temassız. İşte eskiden paraydık, oradan kredi kartına geçtik, oradan temassız ödemelere başladık. Mobil ödemede tamamen limitin de kalktığı, hiçbir temasın olmadığı, posta paraya hiçbir şey dokunmadığınız bir ortam sağlıyor. Bu da aslında hem tüketicinin hem de üye işyerlerinin bizim açımızdan ya da işte markaların ihtiyaç duyduğu bir alana adresliyor. Çünkü hijyeni sağlıyor. Baktığımız zaman bugün perakende de tamam online'a odaklanıldı dedik ama şunu hiç yadsımayalım. Çok ciddi bir şekilde offline dünyada da hayat devam ediyor. Zaten online tarafta bir anda bütün ihtiyaçları karşılayamadı. Karşılaması mümkün de değildi çünkü bu kadar bütün her şeyin döneceğini beklemeyen bir dönemi yaşadık. Ama perakendecinin yani online, offline dünyadaki mağazalardaki dünyamızda bizim hayatımıza girecek. Zaten açıldılar, devam edeceğiz. Burada peki tüketici neye dikkat edecek, yani neye bekleyecek diye bakarsak da değişen dünyamızda hijyen diyecek. Yani birinci önceliği gene hijyen olacak. O hijyen zaten bütün markalarda bunu dikkat ederseniz iletişimlerine taşıyor. Bir marka konumlamasında, marka değerinde artık olmazsa olmaz unsurlardan biri olarak göreceğiz hijyen faktörünü her marka için. Yani eskiden belli konularda öne çıkardı bunlar. Bir başkası çevreye duyarlılık açıkçası, sosyal sorumluluk öne çıkacak. Ve bir de unutmayın ki şu anda tabii ki hane halklarının gerçekten maddi harcamalarında da temkinli oldukları bir dönemden geçiyoruz. Bir sürede böyle devam etme ihtimali de yüksek olduğu için hane halklarının kampanyalara, onlara sağlanacak faydalara duyarlı olacağı, hani perakendecisini seçerken kime gideyim derken bunlara da bakacakları bir dönemde olacağımıza inanıyorum.
Daha çok takip edeceğim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aslında yine sıradaki sorumu yine aslında cevabına yakın cevaplar aldım. Fakat ben yine de soruyu sorayım.
Tamam.
Salgın sürecinde insanlarda tüketim alışkanlıklarını ne yönde değiştirdi tarzında bir sorun vardı. Sizin gözlemleriniz, yorumlarınız neler? Çünkü Tanı da aslında elinde birçok verisi bulunan bir şirket.
Hı hı, hı hı.
Aslında en iyi gözlemlerden biri de sizlersinizdir.
Hı hı.
Sizin yorumlarınız nelerdi bu tüketim alışkanlıkları konusunda?
Hı hı. Hı hı. Şimdi genel olarak da bahsedeyim. Hani kendi gözlemlerimizden de değerlere de vurgu yapalım. Şimdi arkadaşlar dijital kanalların satışı tabii ki arttı. Yani buradaki paylaşacaklarım hani gelecekten de öte şu an yansıtıyor. Yani şu anda dijital dönem yaşıyoruz. Siparişlerimizi maksimum ölçüde dijitalden vermeye çalıştık. Özellikle evlerde olanlarımız. Yakınınızda güvendiğiniz bir ortam varsa marketiniz, ona gittiniz ama çok fazla mesafe ve uzağa gidemediniz. Bu anlamda bakkallar da bir fırsat yakaladılar. Aslında bakkallara da bir kayış olduğunu gözlemliyoruz açık söylemek gerekirse. Büyük marketler dijital tarafta çok ciddi güzel rol aldılar. Bir de tabii ki güvenilir ortam yaratmak açısından, hani o hijyen ortamı yaratmak açısından bizlere çok ciddi fayda sağladılar. Çok önemli bir tabii tüketim davranışı, zorunlu olduğumuzu alıyoruz. Yani zorunluysa alayım dönemi yaşanıyor şu anda. Neden? Aslında üç temel şeyde özetleyebilirim ben bunu. Birincisi evdeyiz. Yani zaten almasam da olur, öteleyeyim demek çok daha kolay. İkinci önemli bir konu az önce bahsettiğim hane halklarının gerçekten gelirlerinin yönetimiyle hani maddi anlamda temkinli gittikleri bir dönemdeyiz. Bu anlamda da zorunluysam alayım şu andaya gitmeleri çok doğal. Bir üçüncü unsur da aslında duyarlılıklarımızın, önceliklerimizin sorguladığımız ve düşündüğümüz bir dönem olmasında da yatıyor. Yani alabilir belki ama bir dakikaya buna gerçekten gerek var mı sorusunu eskiden sormazken sorabiliyor.
Anladım.
Şimdi burada bu üç unsurdan birincisi biz evlerden çıktıktan sonra geçecek. Yani evdeyiz, almıyoruz, gerek yok. Onlar biraz daha ötelenmiş alışverişler diye düşünün. Ötelenmiş talepler ama diğer ikisi yani maddi kısmı, bir temkinli gideyim kısmı, özellikle de duyarlılıklar ve önceliklerin değişimi, özellikle pazarlamacılar açısından iyi izlenmesi gereken bir alan. Çünkü onlar daha kalıcı olabilir. Eğer kendi içselleştirmesinde daha yalınlığa gidiyorsa tüketici, orada bir yalınlığı seçen segment doğacak, daha kuvvetlenecek. Vardı zaten de daha kuvvetlenecekler diyebilirim bu anlamda. Evde sosyalleşiyoruz. Bir başka şu anda yaşadığımız önemli konu, evde sosyalleşiyoruz. Şimdi evde sosyalleşmek demek aslında farklı bir takım sektörlerin canlanması da demek. İşte bunlar nedir? Evde spor yapıyorsunuz. Hadi bakalım şimdi evde spor yaparken belki evinizde olmayan spor aletlerini alıyorsunuz. Belki normalde ne yazık ki şu anda kapalı olan tesislere gidiyordunuz, spor komplekslerine gidiyordunuz. Ne bileyim pilates hocasına gidiyordunuz ya da arkadaşlarınızla buluşup sokakta basketbol oynuyordunuz. Yani hiçbirisini yapmadığınız için evinizde yapmak için ürünleri alıyorsunuz.